Van'ın Erciş ilçesinde kaçak avlanıldığı belirlenen beş yüz otuz kilo inci kefali bulundu. İki kişiye para cezası kesildi. on beş Nisan on beş Temmuz döneminde üremek için Van Gölü'nden tatlı sulara göç eden inci kefalinin kaçak avlanmasının önlenmesi amacıyla denetimler sürüyor. Su Ürünleri Şube Müdürlüğü ve jandarma ekiplerince Bendimahi, Deliçay ve Zilan Çayı'nda balıkların göç ettiği bölgeye operasyon yapıldı. Bu kapsamda kaçak olarak avlanılmış beş yüz otuz kilo balıktan otuz kilosunun canlı olduğu anlaşıldı. beş ağında ele geçirildiği operasyonda canlı balıklar ekiplerce yeniden suya salınırken beş yüz kilo balık imha edildi.
Yani bu balıkların her biri bizim geleceğimiz. Çünkü bu balıklar yüz binlerce yıldır bu dereye giriyorlar.
Kaçak avlanan iki kişiye su ürünleri kanununa muhalefet suçundan üç bin yedi yüz sekiz lira para cezası uygulandı.